Çekmeye başladın mı? Efkarım birikmiş sığmaz Bunları burada çekip paylaşacağız. Ben Yasemin. Ben Yasemin.
Ben İsmail.
Sen gir. Hadi hadi çık yap başla.
Eski pozisyona geçebilirsin. Sıkıntı yokmuş. Herkese merhabalar.
Ne diyeceğim? Merhaba arkadaşlar. 3 yıllık bir plan aşamasından sonra artık kanalımızı açmaya karar verdik. Amerika'da. Kanalın adından da anlayacağınız gibi Amerika'da yaşadığımız günlük hayatımızda neler varsa sizinle paylaşacağız. Ben İsmail.
Ben Yasemin. Hayata dair paylaşacağımız bu serüvende sizleri de kanalımıza görmekten çok memnun oluruz. Dolayısıyla kanalımıza, videolarımıza like vermeyi ve aynı zamanda kanalımıza üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Gayet güzel oldu bence. Bu az öncekinden daha fazla içime yattı. Yok işte böyle böyle diyeceğimize.